Rahim. 11. lema, ikinci nokta. Muhabbetullah ittiba-ı sünnet-i Muhammediye aleyhissalâtü vesselâm'ı istilzam eder. Çünkü Allah'ı sevmek onun marziyatını yapmaktır. Marziyatı ise en mükemmel bir surette Zât-ı Muhammediye aleyhissalâtü vesselam'da tezahür ediyor. Zât-ı Ahmediye'ye aleyhissalâtü vesselama hareket ve ef'alde benzemek iki cihettedir. Birisi Cenab-ı Hakk'ı sevmek cihetinde emrine itaat ve marziyatı dairesinde hareket etmek, o ittibaı iktiza ediyor. Çünkü bu işte en mükemmel insan, en mükemmel imam Zat-ı Muhammediye'dir aleyhissalâtü vesselam. Evet. İkinci nokta, Muhabbetullah ittiba-ı sünnet-i Muhammediye aleyhissalâtü vesselam'ı istilzam eder.
Ha, elhamdülillah. <coughs> İşte İslam dini o kadar berrak ki zaman zaman söylüyoruz, hiç berrak ki daha hiç böyle kıl kadar bir şey, efendim şaşacak yeri yok yani, değil mi? He, şimdi Allah'ı sevmek nasıl seveceğiz? Daha nasıl seveceğiz yani? Ama hemen öyle diyor yani. Muhabbetullah.
Muhabbetullah ittiba-ı sünnet-i Muhammediye aleyhissalâtü vesselam'ı istilzam eder.
Aha, aha. Aha. Değil mi? Yani muhabbetullah nasıl olacak? Peygamberimize uyduğumuz kadar muhabbetimiz Allah'a o nispette. Kim çok Peygamberimizin sünnetini işlerse o çok Allah'ı sever. Ölçü bu. Yoksa ben senden çok Allah'ı severim demeyle olmuyor bunlar. Ne kadar güzel. Bak İslam dini ne kadar güzel ölçüler getirmiş bize. Allah Allah. Dedisi yok, kudusu yok. Kim çok Peygamberimize benziyorsa benzediği kadar Allah'ı seviyor. Allah Allah. Oldu bak diyor. Allah. Sonra ustadımızdan da Allah razı olsun. Bunları böyle getirdi. Sünnet seniye var, sünnet var ama yani böyle izahlar olmasa biz onların o sünnetleri de nasıl anlayacağız? Peygamberimizi nasıl anlayacağız yani? Öyle Peygamberimizi anlatmak hakikaten ustada mahsus. Sünnet-i seniyeyi anlatmak yine ustadımıza mahsus. Ha, dinliyoruz da. Efendim dinliyoruz da.
Çünkü Allah'ı sevmek onun marziyatını yapmaktır.
Ha, o demek yani. O da onu terbiye. Şimdi Allah sevmek nedir? Allah neden razı oluyorsa onu yapmak. Ha, işte o zaman oldu. Ha.
Marziyatı ise en mükemmel bir surette Zat-ı Muhammediye'de aleyhissalâtü vesselam'da tezahür ediyor.
Ya onu örnek insan yaratmış Allah, örnek. Hususi. Yani Peygamberimizin Allah'ın mesela şeyden var. Ya kendindeki o güzellikleri de kendinin bir hakkı yok yani. Peygamberimiz o güzellikleri kendi kazancıyla ortaya koymamış. Yani o alakası yok onun. Süsü hususi Allah yaratmış yani. Her şeyini. Allah Allah. Allah her şeyini yaratınca nasıl olur? Niye öyle etmiş? Demiş, örnek olsun.
Benim kullarıma bu örnek olsun diye onu öyle yaratmış. Evet.
Zat-ı Ahmediye'ye aleyhissalatü vesselama hareket ve efalde benzemek iki cihettedir.
Şimdi onu nasıl benzeyeceğiz? Bak. Peki Peygamberimize benzeyeceğim ama nasıl? Hem izah ediyor. Evet. Nasıl benzeyeceğiz?
Birisi Cenab-ı Hakk'ı sevmek cihetinde emrine itaat ve marziyatı dairesinde hareket etmek.
Cenab-ı Hak sevmek, emrine itaat, Allah'ın emrine. Ve rızası dairesinde hareket etmesi. Birisi bu. Evet.
O ittiba iktiza ediyor.
Kime? Peygamberimize. İttiba ediyor.
Çünkü bu işte en mükemmel imam Zat-ı Muhammediye'dir aleyhissalatü vesselam.
Ha ya, o da şey. O da zaten. Yani. Nasıl bir imam oldu ki mesela bak hakikaten. Peygamberimizden bu yani 1300-1400 sene geçti, 1500 mü yoksa? 1400-1500 sene geçmiş iken getirdiği din efendime söyleyeyim mi? Her fiyen her zaman işleniyor yani. Her memlekette, her köyde değil mi? Ama her zaman Allah Allah. Geçmiş zamanlarda yani gene bu zaman biraz gevşemiş. Geçmiş zamanlarda efendime söyleyeyim İslam dini daha mükemmel yaşamışlar. Ne kadar evliyalar yetişmiş. Allah bu ümmet Muhammed'de ne kadar evliyalar yetişmiş yani. Gene İslamiyet'in en gevşek zamanı böyleyken işte Allah bir şükür yani. Değil mi ya? Bak düşün ya Allah Allah. Öyle. Heh, evet.
İkincisi, madem Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam insanlara olan hadsiz ihsanat-ı ilahiyenin en mühim bir vesilesidir.
Ha, doğru.
Madem Zat-ı Ahmediye aleyhissalatü vesselam insanlara olan hadsiz ihsanat-ı ilahiyenin en mühim bir vesilesidir.
Allah Allah. Demek ki Hazreti Allah nihayetsiz ihsanlarını kullarına veriyor ama vesile Peygamberimiz. Allah Allah. Bu ne hatır ya. Allahu Ekber. Cenab-ı Hakk'ın öyle diyor. Kullarına hadsiz, sonsuz ihsanları var. Allah'ın ihsanlarının sonu yok ki. Nasıl olsun nasıl? Allah Allah. Afakı ihsanlar, lütuflar, enfüsi nimetler hele bak yani. Bu nimetlerin vesilesi bize Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dır yani Allah Allah. Öyleyse yani hiç olmazsa onu her zaman Allahümme salli her zaman okumamız, anlamamız, şeyimiz, hatırda tutmamız lazım yani. Çünkü o bize bu dersin başında da anlattı ya, ümmetine karşı olan şefkatini öyle anlattı ki daha mesela doğdu, anasından doğdu, annenin secdeye koydu ümmeti dedi. Bir ezip bir şey Allah Allah. Ümmetine karşı böyle muhabbet, böyle sevgi, böyle Allah Allah. Hiçbir kimse Bu doğu danasından alnını secdeye koydu ümmetim dedi ne zamana kadar? Ahirete gidene kadar. He yani. Ahirete gidene kadar yani. Allah Allah. Ümmetim ha ümmetim, ümmetim. Ümmet için ağladı. Allah Allah. Ta ahirete gidene kadar. O kadar ümmetine bir şefkat var. Anlattı ustadımız yani. Aman yarabbi. He yani. Öyle. O bakımdan iyi. Biz de hiç olmazsa Allahümme salli her gün ona ne yapmamız lazım? Hiç olmazsa efendim hatırlamamız lazım değil mi? Zaten kitaplarda da anlatıyor yani dünyadan teşrif etti ama değil her zaman ümmetiyle meşgul gene. Ya tabi. Her zaman ümmetiyle meşgul yani. Ya hep alakası var yani. De. Evet.
Elbette Cenab-ı Hak hesabına hadsiz bir muhabbete layıktır.
Ha, bu mantığa bakın. Bak nasıl oturtturdu.
Evet. Madem Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam insanlara olan hadsiz ihsanat-ı ilahiyenin en mühim bir vesilesidir.
Ha. Ha ve ha. Cenab-ı Hak insanlara ne kadar nefesi ihsan ise vesile o. Şu anda ne çıktı mantıken? Ha.
Elbette Cenab-ı Hak hesabına hadsiz bir muhabbete layıktır.
Allah hesabına ha. Allah rızası için. Ha. Aha. Allah hesabına hadsiz bir nefe yani. Allah'la bunu sevdin mi o sevgi Allah'ın oluyor. He yani padişahın bahçesinde ağaçları sevdin mi? Padişahın da yani. Ahurunda hayvanları sevdin mi o da padişahın. Ya padişahın evladını sevsen daha nasıl olur yani değil mi? Ha, öyle. Ha.
İnsan sevdiği zata eğer benzemek kabilse fıtraten benzemek ister.
He. He, evet. Yaratıcı kabil mühim. Benzemek kabil mühim. Evet.
İşte Habibullah'ı sevenlerin sünnet-i seniyesine ittiba ile ona benzemeye çalışmaları katiyen iktiza eder. Üçüncü nokta, Cenab-ı Hakk'ın hadsiz merhameti olduğu gibi hadsiz bir muhabbeti de vardır.
Allah Allah. Ne Allah'a şükür ya. Kime o hadsiz merhamet? Bize. Hadsiz merhamet olduğu gibi
Hadsiz bir muhabbeti de vardır.
kime gene bize. Hadsiz insanlar çok Allah seviyor yani. Kur'an'da çok yerde geçiyor. Benim hafızalığım yok, yok ya. Çok yerde şu ifadeyle geçiyor. Hazreti Allah Kur'an'da anlatıyor. Müminler için değil, reufun rahimun diyor. Allah müminlere ince şefkatli, merhametli diyor yani birkaç yerde. O kadar seviyor ki yani Allah Allah. Daha mesela Peygamberimiz Aleyhisselam bir hadisini şerifini seneler evvel gördüm de orada diyor ki bir adam diyelim çölde devesinin her şeyi devesinin üzerindeyken yatağı, suyu, yiyeceği çölde gidiyor diye bir adam.
Şimdi bu devesini kaybetse ne olacak yani? Diye oturup düşünecek, ölümünü bekleyecek. Başka çaresi yok yani. Şimdi adam ölümünü böyle beklerken böyle yere bakıyor. Bir de başını kaldırsa deve üstten şey ona bakar. Ama bu adam ne kadar sevinir diyor Peygamberimiz. Tövbe edip Allah'a dönenler de Allah öyle seviniyor diyor. Allah Allah. Allah seviyor ki yahu tövbe etti de cehennemden kurtardı be subhanallah. Yani Allah Allah. Tövbe etti cehennem. Öyle değil Peygamberimiz. Cenab-ı Hak işte müminlere reufun rahim. Yok zaten demeye lüzum yok. Az aklını anlaşılır. Bize bir kainatı bizim için yaratmış. Ondan belli de. Hoş bir borcu yok bize. Tövbe estağfurullah. Ya bizi sevdiğinden yaratmış kainatları, kainatta olan bütün nimetleri hep bizim için yaratmış. Oradan belli ha. <laughs> Yani dağlar kimin için? Senin için. Bağlar kimin için? Onlar da senin için. Deryalar senin için. Allah, yıldızlar senin için, yananlar senin için, sönenler senin için, akanlar senin için, akmayanlar senin için. Allah Allah. Kesilenler senin için, sağılanlar senin için, kırkılanlar senin için. O ne demek ya? Ortada hadise canım. <laughs> Evet.
Bütün kainattaki masnuatın mehasiniyle ve süslendirmesiyle kendini hadsiz bir surette sevdirdiği gibi.
Ha, bak bak. Şimdi bir de okusun da ya.
Bütün kainattaki masnuatın mehasiniyle
Yarattığı şeyler, eserlerinin, senetlerinin güzelliklerini. Allah'ın hangi seneti güzel değil ki? Hangi seneti bakın ne, hangi seneti güzel değil ki? Onlar neden güzelleştirmiş? Evet. Ya onu süsüyle
ve süslendirmesiyle kendini hadsiz bir surette sevdirdiği gibi.
ha değil mi? Kainatta o eserlerin süslenmesini niye süslemiş? Kendini sevdirmesin. Portakalı niye süslemiş yani? Allah Allah. Ya portakalı niye sana götürecek? Portakalı yedin mi? Portakalı sana veren sevmen lazım canım. Değil mi? Mesela onun gibi. Evet.
Masnuatını hususen sevdirmesine sevmekle mukabele eden zişuur mahlukatı sever.
Ha, bir daha okusun bu cümleyi. Ha.
Masnuatını hususen sevdirmesine sevmekle mukabele eden,
Ha, eserlerini hususen mesnunatını sevdirmesini Allah. Ya da bir insan bir şey yaptı mı başkalarına sevdirmek ister. Bir oraya bir besmele yazdın mı? Bismillahirrahmanirrahim yazdım diyelim mesela. Hani o besmeleye beğenenleri o da beğenir. Şimdi Allah'ın mesnunatını sevenleri diyor. Oku.
sevdirmesine sevmekle mukabele eden,
Sevdirmesine. Ha, Allah'ın eserini sevdik mi o mukabele edene bizi seviyor yani. Allah Allah. Aman yarabbim. Bir ağaca baktın mı Allah'ın namına? Bir çiçeğe baktın mı Allah'ın namına düşünsen yani.
Ne bir hayvana baktın mı Allah namına ne kadar güzel oluyor ya Allah Allah. Bir misal yani hani mümkünse bir yıldıza baktım mı Allah namına ve herkese bunun gibi. Ha, evet. Allah namına baktım mı? Ha, evet.
Evet, sevdirmesine sevmekle mukabele eden zişur mahlukatı sever. Cennetin bütün letaif ve mehasini ve lezzaizi ve niyamatı bir cilve-i rahmet olan bir zatın nazar muhabbetini kendine celbe çalışmak ne kadar mühim.
Ne güzel. Ne ya o kadar Allah Allah ya tabii. Ne kadar mühim. Bir de okusun cümleyi de.
Evet. Cennetin bütün letaif ve mehasini
Güzelliklerini, latifeler, lezzetlerini, nimetleri.
ve lezaizi ve niyamatı bir cilve-i rahmeti olan
Allah'ın bütün cennet sana bakın bir cilve-i rahmeti ufacık bir şey. Allah'ı tabi. Ha bir çiçek ha bir cennet canım. Allah'ın diyeni. Allah Allah. Ha bir çiçek ha bir cennet ya Allah bunu. Aman yarabbim Allah'ın büyüklüğünü görüyor musunuz ya? Allahu Ekber. Büyüklüğün nihayeti yok ki. Nihayetsiz büyük yani. Nasıl anlayacak? Yani kudretini nihayetsiz böyle anlayacağız. İlmi nihayetsiz ele anlayacağız. Değil mi? İradesi nihayetsiz ele anlayacağız. Merhameti nihayetsiz ele anlayacağız. Değil mi? İhsanları nihayetsiz herkese Allah Allah. Bak, buna marifetullah ya. Marifetullah. Evet.
cennetin bütün letaif ve mehasini ve lezaizi ve niyamatı bir cilve-i rahmet olan bir zatın nazar muhabbetini kendine celbe çalışmak ne kadar mühim ve âli bir maksat olduğu bilbedahe anlaşılır.
Mesela Allah Allah.
Madem nass-ı kelamı ile onun muhabbetine yalnız ittiba-ı sünnet-i Ahmedi aleyhissalatü vesselam ile mazhar olunuyor.
Allah'ın muhabbetine Peygamberimizin sünnetiyle mesele.
Elbette ittiba-ı sünnet-i Ahmedi aleyhissalatü vesselam en büyük bir maksad-ı insani ve en mühim bir vazife-i beşeri olduğu tahakkuk eder.
Sünneti böyle anlatmak Allah aşkına. Bir de buraya bakın yani. Yani bir de ustadın anlatma şekline bakın arkadaşlar. Hayret şaşıyor. Risale-i Nur'un nur gibi bir eser geçmişte yok arkadaşlar. Yani sünneti böyle bir anlatan geçmişte yok. İnsana bakın peygamber sünnetin işte size böyle sevap verecek, şöyle sevap verecek, şöyle hep böyle yapıyorlar. Sünneti böyle izah, peygamberimizi böyle anlatmak. Daha ileri gidelim, Allah'ı böyle anlatmak ya. Evet, gördün. Bize nasip oldu. Elhamdülillah yani. Ahir zamanda geldi. Zaman bize biraz bozuk olmakla beraber fakat Allah bizi ne etti efendime söyleyeyim, lütfu kereminden böyle bir hocaya talebe etti. Allah Allah. Böyle bir hocaya Bediüzzaman talebe etti ya. He yani, evet sonra.